Ne tuhaf değil mi?
O gerçekten çok tuhaf. Ya hiç merak etmeyin efendim. İşin o yanını bana bırakın.
Yamansın Bahattin abi. Şıp diye anladın durumu. Tam anlatacaktım neler olduğunu, baskına uğradık.
Ya o kadar özür dileyeceğine kaçak deseydin ya.
Artık istediği kadar kalsın. Ne istiyorlarmış el kadar kızdan?
Acele etmeyin. Hele bir çıksın da konuşak. Nereye sakladınız, gidelim getirelim şunu.
Kızlar!
Aa! Şşt! Oo! Mehmet Usta! Hoş geldin. Ne oldu?
Çekil kapıdan da girelim, anlatırım. Aa, günaydın.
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 Geç.
Kızım sen şu ballının nesi oluyorsun?
Otur otur usta. Ne bu?
Halis tereyağı, bir de fıstık. Senin oradan geldi az önce kargoyla. Dükkana götürmez de senden. E hani kahve?
Entep'ten mi?
He.
Kim gönderdi?
E, bizim de tanıdıklarımız var. Ismarladık geldi. Aval aval bakmayın. Kahve istedik, hiç kılınızı kıpırdatmadınız. Siz şimdi sanırsınız dükkana müşteriler geliyor da paranın ucu göründü de Mehmet yumuşadı. Ey gidi akılsızlar ey.
Ya ne Mehmet abi?
Bu patavatsız kız var ya, bu püsküllü Antep belası, bu fıstıklı nalet.
Hı.
Nasıl oldu bilmiyorum, anlamadım. Uğurlu geldi bana.
Hı. Ya.
İki gündür maça kızı diyorum, maça kızı geliyor. Hadi bir joker yok mu demeye kalmıyor, joker elimde. Oğlum dübeş desem, zarların bir tek hay hay efendim demediği kalıyor. Bunun cinlerle bir akrabalığı var ya, <laughs> günahı boynuna. Eh ne yapalım, biz de bir zaman suyuna gideceğiz işte. Başka çare yok zaten. Kızım sen ballının nesi oluyorsun? Demin sordum cevap vermedin.
Şuraya bak ya. Okumuş adamın hali başka oluyor Aziz. Şunlara bak ya. Bak. Senin bunların bir sayfasını okuyup anlaman için iki gün gerekiyor. Nedim, bir şey söyleyeyim mi? Vallahi Allah yardımcınız olsun kardeşim. Oğlum bizim yaptığımız iş daha kolay. Vallahi.
Ah, hoş geldin vallahi. Buyur buyur.
Hoş bulduk. Başımızda bir püskülü bela var ki hiç sorma.
Ne belası, hayırdır?
Şu bizimle kalan Meryem vardı ya. Üstünüze afiyet, kafadan hasta biraz.
Ama burada kalırken çok normal görünüyordu Meryem Hanım.
Gelip gidiyor işte. Ama geldi mi fena. Tehlikeli oluyor. Hem kendisine hem çevresine zarar veriyor. Sana söylemek istememiştik ama Ezo Hanım'ın kaza meselesinde bile kabahati çok büyük.
Silah temizlerken demiştiniz.
Ne diyeydik? Ama kastı yok tabii. Yine de kaza sayılır.
Neyse. Allah'tan ucuz atlatıldı. Meryem Hanım konusunda bir yardımım olabilirse, yani bir hekime falan göstereceksek.
Yani yatması şart.
Ama buna biz karar veremeyiz.
Heh, ağzına sağlık. Şimdi fanfifon bir doktora götürürüz. Ayakta tedavi der. Bilmem ne der. Bilmez halimizi. Ya işin varsa ben seni tutmayayım.
Ha? Yok yok. Nedim aradı. Gelecekti ya. Gecikecekmiş biraz.
Kafası bulanmış olmaya yine.
Aslında garip konuştu. Yani Kadimcim dedi bana. Hayatta Kadimcim demez. Hep abi der.
Nerede şimdi?
Bilmiyorum. Söylemedi.
Bir arayak şunu yeğenim. Tek başına gezmesi zaten iyi değil.
Nedim Bey, gözüm bende olsun. Nedir? İkimiz de üzülmeyelim. Ah.
Alo Kadimcim.
Nedim neredesin?
Evdeyim.
Ben bir konuşayım.
Nedim. Bir sorun mu var?
Yok abi. Hazırlanıyorum işte.
Hı hı.
Bak vallahi konuşmak istiyor seninle.
Peki ver konuşalım abi.
Nedim Bey nasılsın?
Sağ ol vallahi çok iyiyim.
Evde misin?
Evdeyim ama birazdan çıkacağım.
Çıkma, ben gelip alacağım seni.
Tamam, bekliyorum o zaman.
Hemen geleyim ha. Bekle beni.
Ya nedir? Körün istediği bir göz, Allah vermiş iki göz. Ya Settar Aziz, hadi bakalım. Çok güzel konuştun Nedim.
Neler oluyor vallahi?
Bilmem. Ben hemen gideyim.
Peki gidelim.
Ben dinle de beklesen. Konuşması hoşuma gitmedi.
İyi ya, benim de. Hadi gidelim.
Sen otur Kadim Bey. Her işin bir erbabı var. Sen gelirsen ikinize birden mukayyet olamam kurban.
Göründüğüm kadar hanım evladı değilimdir vallahi. Merak etme.
Estağfurullah. Öyle bir şey demedim. Çok olursak at izi it izine karışır. Olmayacak işler olur. Bana bir güven. Bugün senin kardeşin benim kardeşim. Ben gideyim. Bir ile sezersem söz hemen seni arayacağım.
Peki. Git vallahi. Ama sürekli haberdar et beni. Senden haber alamazsan gelirim demedi deme.
Tamam. Merak etme.
İşte burası. Üst kat boş. Yatak, döşek, buzdolabı, her bir şey var içinde. Yerleştir artık arkadaşını. İstersen sen de kalırsın Ezo Hanım. Ballı deyyusun elinden sıyrılıp kaçtın demek ha. Aferin kız sana. <laughs> Ben arada gelip şu alttaki odada yatar giderim. Mahalleden de pek çıkmam. Seni buradan alacak olanın da alnını karışlarım. Bu ortayı atlatana kadar kızımsın benim. Hadi selametle kal.
Sağ olasın Mehmet abi.
Güle güle. Hangisiydi anahtar?
Bu der miydi işte? Ha.
Bugün koç keseceğiz arkadaşlar. Boynuzu ballı bir koç ki boğa kaç para eder. Sen arabanın yanında kal.
Tamam abi.
Siz ikiniz aşağı inin köşelere.
Tamam abi.
Aziz, bizim malzemeler hazır mı?
Hazır abi.
Hadi bakalım.
Tamam.
Nedim Bey, sen hazır mısın?
Günaydın.
Günaydın.
Aceleniz var galiba.
Bir şey yok Ezo, sonra konuşuruz.
Tabii her şeyi sonra konuşuruz zaten.
Ne oldu Ezo? Ne demek şimdi bu?
Şu demek Kadim Bey. Sizin işlerinize benim aklım ermiyor. Benim işlerime de sizin aklınız ermiyor.
He?
Aslına bakarsan biz sonra da konuşmayak.
Ya anlamıyorsun.
Heh, ben de bunu deyim zaten, anlamayayım. Kalın kafalıyım herhal. Senin de cin kimin bir sürü dostun arkadaşın var. Ne isteyeyim benden?
Ezo, Nedim tehlikede.
Sen yolun başında bekle. Sen içeriki odaya geç. Dikkatli olun. Vallahi bu sefer elimizden kaçmasın.
Vallahi pusuya düşürecekler.
Ne?
Sen nereye?
E seninle geleyim ne nereye?
Yok yok saçmalama, gir otele.
Ha? Sen gideceğim, ben otelde bekleyeceğim, he mi?
Ezo. Ezo ne diyorsam onu yap.
Bir dakika bir dakika. Biz şey değil miyik? Arkadaş.
Otele dön dedim Ezo.
Belki daha da ileri. Sen tehlikedeyken ben oturup bekleyemem.
Ezo ne olur dediğimi yap.
Yapamam ki. Bak beni almazsan taksiye biner gelirim.
Ya sözümü dinlesene bir kere.
Bağırma. Bir dinle. Kadim Bey. Ne dediydin bana? Sana bir şey olaydı dediydin. Yalan mıydı? Yaşamanın bir anlamı kalmazdı dediydin.
Ezo.
Kadim, sana bir şey olursa yaşamanın hiçbir güzelliği kalmaz. Benim yerim senin yanın olsun. Daha ne diyeyim sana?